Bu da binden fazla etken madde içerir. Bunlardan bizi ilgilendiren ikisidir. Diğerleri de çok önemli. Beta glukan türevleri içerir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansere bile karşı etkilidir. Ee, bizi ilgilendiren ikisi çok önemli. Herikenin, erinasin. Bunlar beyine ne yapıyor? Giriyor. Kana karışıyor, beyine gidiyor. Beyin kan bariyerini geçiyor. Beyinde bir gen, bir enzim daha var. İsmi e, ismi Nerve Growth Factor. Bu da beyindeki e, nöronları, sinir hücrelerini tamir edici, yenileyici. Bu da tamirci. Diğeri tohum ekiyor. Bu yeniliyor. Yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor. Onun görevi farklı, bunun görevi farklı. Profesör Doktor Rita Levi Montalcini iki bin on iki yılında vefat etmiş. Kendisi yüz üç yaşında, diyor ki yirmi yaşındaki bir insanın zihninden, algılarından daha iyidir beynimin fonksiyonları diyor. Neden? Luteolin kullanmıyor. Luteolin de e, gıdalara sarı rengi veren bir flavonoid. Flavonoid çok çok önemli. Luteolin antioksidan. Beyni temizliyor, beyni güçlendiriyor, beynin fonksiyonlarını artırıyor. Ama bu öyle rastgele kullanılan ekstrakta çok az olması gerekir. Luteolinle ilgili çalışma yapmış Profesör Doktor Rita Levi Montalcini. yüz üç yaşında beynimin fonksiyonları, algıları, hafızam diyor yirmi yaşındakinden daha güçlü. İşte yapmış olduğu çalışmalarda bin dokuz yüz seksen altı yılında tıp Nobel ödülü almıştır. Beyinde sinir hücrelerinin değişebileceği, dönüşebileceği, gelişebileceğini belgelemiştir. Fakat dünyadaki doktorların hala yüzde doksan, nörologların yani beyin cerrahlarının, beyin uzmanlarının, e, sinir rahatsızları, bu konudaki uzman olan doktorların yüzde doksan beşi beyindeki sinir hücreleri gelişmez, değişmez, dönüşmez diyor. yüz yıllık eski bilgiyi hala devam ettiriyorlar. Burada ilim adamları buluş yapıyor. Başka ilim adamları bu buluştan haberi yok. Çok enteresan. Yani beyindeki sinir hücreleriyle ilgili çalışma yapıyor. Nobel ödülü alıyor Rita Levi Montalcini ve e, Eric Richard Kandel.
Biri iki bin yılında, biri bin dokuz yüz seksen altı yılında tıp Nobel ödülü almışlar. Bir buluş daha var. O da Profesör Doktor Otto Loewi. Bu da Nobel almıştır. Bu neden ödül almış? Bu laboratuvarda çalışırken bir madde geliştirmek istiyor. Yani bulmak istiyor bu maddeyi, nedir ne değildir. Çabalıyor, çabalıyor, adam bulamıyor, yapamıyor. Sürekli onunla ilgilendiği için, beyin hep onunla meşgul olduğu için rüyasında görüyor. Hemen kalkıyor, yapmaya çalışıyor, unutuyor. Çok kötü, psikolojisi bozuluyor, unuttum diye. Bir gün sonra aynı rüyayı görüyor. Hemen kalkıyor, yazıyor, çiziyor, laboratuvarda gidiyor, deniyor. Ve, ve buluş yapıyor. Asetilkolin. Asetilkolin beyni güçlü, beyindeki bir e, nörotransmitter komut gönderiyor. Bilgi gönderiyor. Ee, haber taşıyor. Herhangi bir soruyla karşısında şak hemen bilgiyi alıyor, depodan getiriyor. Bilinçaltından. Ve kolin, kolin de sinir hücrelerinin etrafındaki bağı tamir ediyor. Kolin, asetilkolin. Bunların ham maddesi alfa G P C, alfa gliseril fosforil kolin. Ya bunu da Otto Loewi yapmış olduğu çalışmayla tıp Nobel ödülü almış bin dokuz yüz otuz altı yılında. Alfa gliseril fosforil kolin hem kolinin hem asetilkolinin ham maddesidir. Asetil fosforil kolin çok çok önemli. Beynin fonksiyonlarında olması gereken bir şey. Azaldı mı bitti gitti. Ondan sonra birçok sorun başlar. Evet. Tam dört tane Nobel ödüllü ürün artı ginkgo zaten faydasını saymaya yetmez. Safran, özellik, melisa vesaire vesaire içerir. En kaliteli ürünü dünyada ben ürettim. Yani dünyanın en önemli ilim adamları çalışıyor, buluş yapıyor, Gökçek üretiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da G P C üretiliyor. Alfa G P C yazarsanız Amazon'da çıkar. Ne yapmış? Amazon, Avrupalılar, Amerikalılar Alfa G P C üretmiş. İçinde ne var Hacı abi?
Alfa G P C var. Gerisi nişasta. Başka bir şey yok. Nerede Bakoba, Gota Kola, Ginseng, Ginkgo, Melisa nerede? Aslan yelesi nerede? Yeşil kahve nerede? Hiçbiri yok. Ne üretmiş? Sadece alfa gliseril fosforil kolin. Başka bir şey yok. Bizim üretmiş olduğumuz üründe ise neler var? Alfa G P C, asetilkolin ve kolinin ham maddesi. Ginkgo ekstraktı, ginkgo ekstraktı, alfa G P C, aslan yelesi mantarı, üzerlik ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı, melisa ekstraktı, bakoba, gotakola ekstraktı, bor, çinko, silisyum, M S M, metil sulfonul metan. Dünyada benzeri olmayan bir ürün ürettik. Neden? İnsana faydalı olsun. Maliyet yükselir, onu düşünmüyorum. Bir ürün üretseydim maliyeti düşük olurdu. Yarı fiyatına satabilirim ama etkisi az olur. Ben bu nedenle ne yapıyorum? Maliyetine bakmıyorum. Bu nedenle bazıları diyor ki ya ürünleriniz çok güzel de maliyetli, ne yapayım? Bakoba, Gotakola Türkiye'de yok. Hindistan'dan geliyor. Ginkgo Çin'den, Japonya'dan, Kore'den geliyor. Yani tarlamızda yetişmiyor. Aslan yelesi mantarın ekstraktı yurt dışından geliyor. Vesaire vesaire. Yani yapacak bir şey yok.